Merhaba arkadaşlar, Bero'nun dünyasına hoş geldiniz.
Merhaba Bero, nasılsın?
İyiyim.
Bugün ne oynayacağız?
Red Ball.
Evet. otuz ikinci seviyede mi kalmıştık Bero?
Allah düştü.
Aa, dikkat et.
Dur dur ben hızlı yapacağım.
Tamam.
Allah Allah Allah. Tık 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 tık. Uy uy uy.
Aferin sana, acele etme.
Hayır T N T.
Öldür onları, öldür.
Al Allah. Şu yıldızı alayım ben bari. Aldım yıldız. Allah Allah. Of of of.
Oo, iyi vurdun. Aferin Bero.
Bayrağımızı alalım. Allah Allah Allah.
Oo.
Of. Lazer.
Aa, lazer.
Lazer. Geliyor, gelme. Nasıl geçeceğiz?
Dikkat et. Lazer tam oraya zıpla. Bekle, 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 bekle. Çabuk git, çabuk git.
Şu dakika. Oh.
Oo, çok iyi. Ama aa, yıldız orada kaldı Bero.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Allah. Allah Allah.
Dikkat et. Aferin sana.
Düşme be. Düşmez mi?
Aferin. Yavaş.
Allah.
Sen pro olmuşsun Bero.
Dur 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 dur. Allah Allah. Oy.
Sen ne yaptın Bero?
Düştüm. O geri ittirdi, ben düştüm ya.
Tamam da sen biliyordun ama.
Allah. Ha.
Tamam, yavaş.
Uyaç.
Aferin sana.
Allah. Dur dur burada dur. Allah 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 Allah. Allah Allah.
Evet, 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 yapabilirsin.
Allah Allah. Allah Allah Allah. Alsana. Oy. Al al al. Oy.
Aferin sana. Oo, lazer şov.
Dur. Geri.
Şimdi çabuk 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 çabuk.
Lazer. Allah Allah.
Aferin sana. Aa!
Ay lazer olduk.
<laughs> Daha hızlı, tamam mı?
Dur dur gitsin gitsin.
Bekle. Şimdi çabuk çabuk çabuk, hızlan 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 hızlan.
Allah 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 Allah. Allah.
Zıpla Bero, Bero zıpla. <laughs>
Oy. Dur yıldız kal yıldız. Yıldız.
Bero zıpla. Bero yandı Bero.
Oy oy oy. Son aldım.
<laughs> Oo.
Allah Allah. Oy anam patlayıcı geldi, patlayıcı.
Süpersin Bero. Bekle, acele etme, dur.
Patlayıcı.
Onun gözünü kim mor atmış öyle? Bu patlıyor mu Bero?
Gel buraya. Oy.
Oo, oo, nasıl patladı?
Oy patladı. Allah Allah. Dur dur burada dur.
Acele etme.
Allah Allah. Burada dur. Allah Allah Allah.
Hayır hayır hayır, yanlış yaptım Bero.
Ay. Allah dikkat edelim bence. Bence dikkat.
Bak bekle bekle bekle.
Dur.
Bekle. Bekle. Berat.
Uy. Uy.
Bero orada bekleyecektin. Hangi şeyde kalmıştık Bero?
üç dört. üç dördüncü. Üçüncü dördüncü.
Evet, evet burada kalmıştık.
Hadi geç geç hemen.
Ge- geçebilir miyiz?
Evet ben öldüm. Allah Allah. Uf uf.
Aa, aa.
Ay dikkat etsene bomba.
Direkt benim üstümde patladı arkadaşlar ya.
Dur dur bekle.
Beklesene oğlum bak.
Ya ben de <laughs>
Be bekleyeceksin. Orada bekleyeceksin. Allah Allah.
Bero
Tamam bekle. Bekle bekle bekle. Patlama.
nasıl arkadaşlar, ben yapamıyorum burayı.
Bekleyeceksin. Geri gittiği zaman oraya atlayacaksın.
Durayım mı burada?
Dur dur. Geri gitsin, geri gitsin.
Ha tamam arkadaşlar.
Bak bak görür görür görsün.
<laughs> Bunu o iyi yaptım Bero.
Dı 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 pum. Oh.
Biraz geç oldu ama. <laughs>
Evet tamam, şey olmaz. Sen yapamadın ya. Ha, bekle bekle.
Evet.
Atla atla. Of of of.
Oo iyi yaptım, iyi yaptım, iyi yaptım, iyi yaptım Bero.
Oy. Anne baba oynuyor.
Evet sıra bende arkadaşlar.
Oy krato taç alın. Allah Allah. Oy oy. Allah.
Ya gördün mü, bana tuzak yapmışlar ya.
Ah dikkat et burada, dikkat et dikkat et dikkat.
Dikkat dikkat dikkat.
Aha, ay.
Ya ama oraya nasıl geliyor ya? Şaka gibi ya arkadaşlar.
Oradan kaçacaksın hemen. Oradan hemen kaçıyorsun.
Evet.
Al şunu da. Ya tut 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 tut. Ah! Gidiyordum.
Ölüyorum Bero.
Allah Allah.
Allah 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 Allah.
Ha, geç geç. Geçsene.
Yapamadık Bero ya.
Ya, evet ya.
Aa. Aa arkadaşlar yapamadık ya.
Evet.
Sonra kaldığımız yerden devam ederiz, olur mu? O zaman ne diyoruz?
Evet. Like atın, abone olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.